7 Nisan 2021'de Güney Kore'de belediye başkanlığı için ara seçimler yapılırken, birçok ünlü sosyal medyalarında halkı oy kullanmaya teşvik eden kanıtlar yayınladı. Güney Kore'de oy vermek zorunlu olmadığından, genç neslin çoğu ilgisiz oldukları veya siyaset konusunda bilgili olmadıkları için oy vermeyi atlıyor. Ancak birçok kişi oy vermenin kamusal sorumluluğun bir parçası olduğunu düşünüyor. Bu nedenle, idoller ve ünlüler genellikle sosyal medyayı oy kullanmayı teşvik etmek için kullanırlar. The Fact magazine, bu sabah sandık başına giden BTS üyeleri RM, Jimin, Suga ve Jin'in fotoğraflarını yayınladı. Üyeler, Seul'ün en zengin bölgelerinden biri olan Hannam-dong'daki yurtlarının ve evlerinin yakınında bulunan standta oy kullandı. Suga, tamamen siyah ve maskeli olarak göze çarpmayan bir görünüm için gitti. Tabii ki, çocuklar büyük yıldızlar olduğundan, bir kargaşadan kaçınmak için kabinlere dikkatlice yönlendirildiler. Böyle bir zamanda sosyal mesafenin güçlendirilmesi gerektiği düşünüldüğünde, bu özellikle önemlidir. Üyeler V, Jungkook ve J-Hope henüz seçim kabinlerinde medya tarafından yakalanmamış olsalar da, muhtemelen kendi zamanlarında oy vermeye devam edecekler. Sonuçta, hepsi 2020'de oy vererek model vatandaşlıklarını kanıtladılar. Burada çok iyi göründüklerini söyleyebilir miyiz? Hatta hayranlarını oylama yapmaya teşvik ettiler. İyi bir örnek oluşturduğunuz için tebrikler.